Barış Makine'den herkese merhaba. Öncelikle bol ve bereketli kazançlarınız olması dileğiyle yeni modelimiz olan Mega modelimizi özellikle vurgulamak istiyorum. Neden Mega dedik? Gerçekten mega bir model. Ultra bir model. Bu modelde ne yaptık? Bıçaklarımızı, kaşıklarımızı, her şeyi daha kalın ve çelik hale dönüştürdük. Aynı zamanda sigorta röllerimizi daha güçlü dört rölü haline dönüştürdük. Bunun yanı sıra motorumuzun gücünü arttırdık ve aynı zamanda hız ayarımızı ekledik. Hız ayarımızda tütünün nemli ya da kuru olmasına ya da saçaklı saçaklı olmamasına istinaden duruma göre kendi hızını arttırıp düşürebilirsin. Tütün düşmedi, yani düşmediği durumda hızı arttırıp daha kuvvetli darbe vurmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra e, ürünümüzün şurada gördüğünüz gibi kesimleri dahi, tütünhanesinin kesimleri dahi elle yapılmış değil, lazer makinelerde yapılmıştır. Çok özenle yaptık. Çünkü tütünün takılmaması, düşerkenki takılmaması çok çok önemli. Bu konuya çok dikkat ettik. Bu model şu ana kadar Barış Makine olarak ürettiğimiz ürünler arasında en iddialı modelimiz ve hiçbir müşteriden kesinlikle ama kesinlikle şikayet almadığımız ve şu anda satışlarda en çok satış yaptığımız modelimizdir. Ürünümüzü tanıtmadan önce e, size detayları anlattık. Yani daha doğrusu sarım yapmadan önce detayları anlattık. Adaptörümüz bile ne e, fanlı olmasını tercih ettik ki ısınma olmasın diye. Zaten motorun kuvveti çok yüksek. Sarıma göre çok yüksek olduğu için isterseniz yirmi dört saat dahi çalıştırdığınız takdirde asla ve asla ısınma yapmaz. Isınma yaptığı takdirde size iki tane makine dahi hediye edebilirim. O kadar iddialıyız bu konuda. Yani makinemizi övmemin sebebi gerçekten makinemize çok özendik, çok emek harcadık. Bundan dolayı özellikle överek anlatıyorum ve gurur da duyuyorum bu konuda. Sarım aşamasına geçip size sarımı göstermek istiyorum. Sarım gösterirken de bir iki tane ufak detayı parmak basacağım. Bu detaylar çok önemli. Şimdi sarıma başlamadan önce e, makinemizin hız ayarını ayarlayacağız. Ben hız ayarını şu seviyede tutuyorum. Çünkü benimki tekel tütünü. Zaten Adıyaman gibi topak değil. Çok rahat inebiliyor. Ve aynı zamanda makinemizin sesi çok güzel. Yan odaya dahi gitmemekte. Üst komşu, alt komşu rahatsız olmaz. Zaten e, müşterilerimizin yüzde doksan beşi evinde kullandığı için özellikle evde kullanan müşterilerin komşuların rahatsız olmamasına çok özen gösterdik. Makinemizi ben şu ayarda kullanıyorum. Sadece yapmanız gereken makaronu takıp düğmeye basmak. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Özellikle şunu göstermek istiyorum. Bakın.
Tütün sararken birçok firma bunu göstermez. Ben daha doğrusu şuradan şöyle yırtarlar, bak her tarafını doldurmuş derler. Ben size dibine kadar her şeyini süngerine kadar doldurduğunu ve tekel kıvamında olduğunu göstereceğim. Ve aynı zamanda ayarlarını bizzat kendim özellikle bir gün boyunca deneme yanılma yöntemleri yaparak ayarladım. Bundan dolayı sigara içerken ne sık ne gevşek, tam ideal kıvamda ayarladığı için müşterilerin de rahatsız olmamasına çok özen gösterdik. Şöyle elimle gösteriyorum özellikle ellerken bakın ne çok sık ne çok gevşek. Bu çok önemli. Çünkü sigara içen bir insanın bunu rahatlıkla, keyifle içebilmesi önemli. Onlar sizin sayenizde sizden alacak, biz de size makine satacağız. Bu aslında bir döngü. Hepimiz bunun sayesinde para kazanıyoruz. Bizim önceliğimiz bu. Şimdi özellikle e, şunu vurgulamak istedim. Dibi. Dibi çok önemli. Bakın şöyle kırarlar, göstere bak dibinde tütün var. Mevzu sadece bu değil. Dibinin tamamının dolu olması. Ben de klasik yırtmayı yapıyorum şu anda. Bakın bu klasik yırtmadır. Her videoda görmüşsünüzdür. Benim için önemli olan kısım o değil. Önemli olan, yakınlaştırır mısın kamerayı? Bakın şu kısmı görüyor musunuz? Bakın süngerine kadar. Şöyle tek tek elimle açıyorum. Bu kadar detaylı göstermek istiyorum. Boşalttım gördüğünüz gibi. Süngerine kadar. Bir tane daha sarıyorum. Koydum. Bastım. Ekstra yapmam gereken bir şey yok. Tekrar bunun içini boşaltmadan göstereceğim. Şöyle yırtıyorum. Bakın. Süngerine kadar boşluk olmaz. Bu neden? Tam insanlar sigara içerken üzerine düşmesi, külün dağılması ve sonunda çok büyük sıkıntılar oluyor. Bununla ilgili çok başka yerde makinatla sıkıntı yaşayanları gördük. Bu konuya çok dikkat ettik. Ürünümüzün sarımı, her şeyi harikulade. Aynı zamanda ortalama olarak bir saatte bizim kendi müşterimiz beş buçuk kartonu yapanları gördüm. altı kartonu vuranları gördüm ama tabii hepsimiz bir insanız. Biz ortalama her zaman dört buçuk beş karton diyoruz. dört buçuk beş kartonu rahatlıkla yapabilirsiniz. Açıklama kısmından numaramızı bırakıyorum. Numaramızdan bizi arayabilirsiniz. yedi yirmi dört e, desteğimiz mevcut. Telefona bakan arkadaşlarımız sürekli vardiya sisteminde çalışıyoruz. Kurumsalız, profesyoneliz. yedi yirmi dört e, telefonlara bakan arkadaşlarımız mevcut. Çift vardiya çalışıyoruz sadece satış personelleri. Bunun haricinde muhasebe departmanımız, e, bunu imalat departmanı, her şeyimiz ayrı bir biçimde. Burası da zaten ofisimiz. E, bunun haricinde her zaman size yardımcı olmak için varız. Sizler varsanız biz varız. Hep birlikte varız. Birlikte bu teknedeyiz, gemideyiz. Beraber ekmek yiyeceğiz. Herhangi bir sorunuza, kafanıza takılan her şey ne şekilde olursa olsun beni, bizi arayıp ya da arkadaşları arayıp istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Şimdiden herkese bol ve bereketli kazançlar dilerim.